Ya yok canım. Abi yapmana gerek yok, ben bilmiyorum dedim yani.
Kaç kişisiniz abi? 20 kişi mi?
23.
23 kişi o zaman 23 kilo birer kilo yap.
Arkadaş herkese birer kiloluk andız pekmezi yaptırıyoruz. Birer kiloluk.
Ay benim.
Ederim.
Mustafa Bey de istiyor. Kime sipariş vermiş?
Ama bak herkesi durun, 23 kişi demeyin. Benim de yok. Bak hele.
Olmayanı söyleyin, ona göre söyleyin.
Pekmezi isteyenler el kaldırsın. En güzeli sayalım. Pekmez isteyenler el kaldırsın.
Evet, el kaldırsınlar.
4. Al pekmezi.
Sanki benim ayrı evim var. Yerden alma.
5.
6.
6. Siz istiyor musunuz?
Benim var. Benim var.
Bir de şey istiyorum, ceviz.
Siz? 7 kilo. 7 kişi.
8, 10 tane bir kiloluk yaptıralım.
Dur biraz da ben çevireyim.
Bu andız pekmezi bronşite, astıma.
Öksürük, öksürük.